Videoma hoş geldiniz. Şu anlıkta arkadaşlar bilmiyorum neden izliyorsanız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Şener Erdoğan dün akşam Türk tariflerle Türk Mutfağı isimli kitabını Törende konuşan Erdoğan, Türk mutfağının eşitliğe mutfak kültürüyle barış ve huzur içinde
Arkadaşlar şu anlıkta Among Us'un bir değişimini oynuyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar şu an ve hadi videomuza başlayalım arkadaşlar ve iki kişi oynuyorduk. Şu anlıkta 4'e çıktık arkadaşlar. 3, 4 arkadaşlar. Şu an şurada değiştirebiliyor muyuz acaba? Değiştirebiliyoruz da paramız var. 60 lira paramız var. Arkadaşlar biriktirelim.
Türk yönlerinde
Şu anda 60 lira. Ben şunu almayı düşünüyorum.
Türk mutfağı dünya mutfaklarına rakip olacak.
Allah video izleyerek almayı.
Rekabetini
Video izlemiyorum arkadaşlar.
Türk Mutfağı isimli kitapta. Bu güce inanıp
Neyse ya izleyelim arkadaşlar. Öyle videomuzu. Arkadaşlar şu anlıkta düzelttim, bir şey olmuştu. Tekrardan hediye videomuza geçelim arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Hadi geçelim arkadaşlar. Şöyle.
Çok hoşuma gitti. Güzel ve
Arkadaşlar biz katiliz. Anahtarı buldum orada.
barınakları hayvanları sahiplenmiş.
Ve arkadaşlarımı buldum. 3 kişiyi buldum. Ama şu anlıkta üçüncüyü buldum. Herhalde bilmiyorum. Dördüncüyü bulduysam yazın arkadaşlar yorumlara. 5 kişiyiz. Arkadaşlar dördü. Arkadaşlar dördü. Her şu anlıkta bir şey oldu yaptım. Neyse geldim arkadaşlar tekrardan merhaba. Kıyafetimizi değiştirelim ya. Kırmızı, kıpkırmızı. Değiştirelim arkadaşlar ya biz. 80 liramız var arkadaşlar. Ben şeylendirmek istiyorum.
Öğrenciler yarın ders başlayacak.
Şöyle arkadaşlar bir şey bakıyorum. Aa şapka da varmış. Şapka ne? Çiçek tam 80 lira. Tam benim. Arkadaşlar aldım. Gördüğünüz gibi 0 liramız var. Hadi videoyu başlayalım arkadaşlar. Göremiyorsunuz burada. Geçelim arkadaşlar ve okula aşırı geldim. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Neler yaşandı?
Arkadaşlar şu anda 3 kişiyiz. Ben de olsam 4 kişiyiz arkadaşlar. Şu anda adamı buluyorum. Sevdiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın, bu Among Us'u yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Güm güm güm. Güm güm güm. Burası Hababam sınıfının seyyar işte o klasik merdivenler.
Şu anlıkla arkadaşlar bir tane daha öldürsem başka öldüremiyoruz.
Bu şekilde açılışı yapmış oldu.
Bir tane daha öldürüyoruz arkadaşlar. Gidip haber veririm arkadaşlar ya. Merak
Hababam sınıfı, burası efsaneler geçidi. Aramızdan birçoğu ayrıldı.
basamıyormuşuz arkadaşlar, sadece öyle duruyor. Öldürdük arkadaşlar. Bir kulaklık bir şey kazandık arkadaşlar. Ve bunu izleyin arkadaşlar. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz böyle yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu alta yazacağım arkadaşlar, yükleyebilirsiniz. Beğendiyseniz yorumlara kısmına yazın arkadaşlar. Çok sevinirim arkadaşlar. Like atmayı, linke tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Anlayış yok be. Ellerim.